Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda WhatsApp'ta grupta yönetici yapmayı göstereceğim. Umarım faydalı yararlı bir video olur. Çok sade, çok basit bir şekilde anlatacağım. İlk öncelikle WhatsApp uygulamamıza geliyoruz. Geldikten sonra ardından arkadaşlar hangi grupta yönetici yapacaksak o gruba giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada en üstte grubun adına tıklıyoruz arkadaşlar. E, bu arada şunu da söyleyeyim. Normal bir kullanıcıysanız ilk öncelikle sizin bir yönetici olmanız gerekiyor. Başkasını yönetici verebilmek için. Mesela diyelim ki bizim grupta Ezgi, Kerem, Veli var. Bunlar herhangi bir şekilde başkasını yönetici yapamaz. Çünkü kendileri yönetici değil. İlk öncelikle kendilerinin bir yönetici olması gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Gruba geldikten sonra en aşağı gelip burada üyeler kısmına geliyoruz arkadaşlar. Mesela kim var? Ezgi, Kerem, Veli var. Hangi kişiyi yönetici yapacaksak bizim grupta dört kişiyiz biz mesela. Belki sizde burası çok kişi olabilir. Kimi yönetici yapacağız biz bu grupta? Kerem'i yapacağız varsayıyorum. Kerem'in üstüne tıklıyorum. Ardından bu ekrandan grup yöneticisi yapa tıklıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi artık Kerem arkadaşımız grup yöneticisi oldu. Bakın Kerem'in sağ en üstüne baktığım zaman grup yöneticisi yazıyor. Bu şekilde arkadaşlar grupta yönetici yapabiliyoruz. İlk öncelikle dediğim gibi kendimizin bir yöneticisi olması, yönetici olmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım faydalı yararlı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.